Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Şansını maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Bu top kullanıldı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bu maçın sonucu lig sıralamasını değiştirebilecek mi? Direkt. Havadan vurdu. Kafayla bu golü adeta rakip her yer top. İyi vurdu. Gözden kayboldu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Top ağlarda ve gol. Ve küçük kale kullanıldı. Boşa özel güç harcama. Skor 3-2. Çekişme had safhada. Ayağının içiyle vurdu. Top kalenin kalesini şimdi güven altına aldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Durum 3-3. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve top ağlarda. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi vurursa gol olur. Çok fazla ağları deldi. Oradan golü var. Yok böyle bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Maçı ekstra süre. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Maç iyice uzadı. Harika kurtardı. Kaleye baktı ve şut. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Çivi gibi çarptı. Yerden yuvarladı. Kendi kalesine attı. Üstten gol peşinde. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol, gol, gol. Ters yön kullanıldı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve gol! Allah'ım gol! Kale büyütme kullanıldı. Güzel şut. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Yok böyle bir gol. Yerden sert vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Zıp zıp zıplıyor. Gol geldi. Gol geldi. Maç bitmek üzere. Çivi gibi çaktı. Havadan vuruş. Ve top ağlarda. Ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu.